Bu da benim komşum olur.
Komşun mu?
He, komşum olur. Bacım gibi.
Teyze ismin ne?
Hatice.
Hatice.
Tanıyorum seni, biliyorum.
Biliyor musun?
He, öyle çıkıyorum ya haberlere haberlere.
O zaman gel hadi şeyle bir fotoğrafınızı beraber çekeyim beraber.
Dur.
Bak şeyini de çıkarıyor.
Bak hele ayağım çıkar mı?
Yok, şunun arkasına geçersen ayağın gözükmez zaten. Hadi geçin beraber. Bak bakalım, beğendin mi?
Ha, güzel olmuş.
Güzel mi?
Sağ ol.
Teyzeme de göstereyim.
Boğazım pek iyi.
Aman nasıl beğendim vallahi Burak'a.
Bir gün saz çalmaya geleceğim teyzemgile. Seni de çağıralım, beraber oturalım, tamam mı?
Tamam oldu. Kısmet ise.
Fotoğrafınızı da o gün getiririm.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amin, amin. Cümlemizden razı olsun inşallah. Sen şeyi mi gördün geldin?
Yok, ben çocuğa ilaca gidiyorum. Benim özürlü kızım var.
Ha, ilaç almaya gidiyor. Allah yardımcın olsun teyzem.
Amin, amin.
Allah şifasını versin inşallah. Recep amcama selam söyle.
Tamam.
Var mı bir isteğin arzun?
Canın sağlığı.
Allah'a emanet ol.
Allah güler yüzünü soldurmasın.
Amin.